Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sait. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Minecraft oynuyoruz. Bu bölümde neler yapacağız? Bu bölümde madenimize ineceğiz. Geçen bölümde köprümüzü yaparken düşmüştük hatırlıyorsanız. O madeni alt üst edeceğiz. Ne var ne yok. Meşalelerimizle işte her tarafı aydınlatacağız. Alabildiğimiz tüm madenleri de almaya çalışacağız. Şöyle evimdeyim. Evim de çok güzel gözüküyor. Direkt burada başlamak istedim videoya. İçerisi böyle ön bahçesi de arka bahçesi de süper gözüküyor. Zaten arka bahçesi direkt okyanusa bakıyor ve inanılmaz bir görüntüsü var. Parıl parıl. Şöyle her köşeden gece olmuşken bir uyuyalım. Ondan sonra şeker kamışlarımızı bir kıralım. Tarlamız da büyüdüyse onları da bir biçelim. O sırada ben de size Discord'dan bahsedeyim. Birkaç videodur yoruma Discord sunucusu olup olmadığını soruyorsunuz. Ve ben de Discord sunucusu açmaya karar verdim. Hatta bugün bir kişi katıldı. Emirhan diye bir arkadaş. Discord sunucumuza ilk katılan arkadaşlardan birisi. Siz de istiyorsanız Discord sunucuma katılabilirsiniz. Şeker kamışı tarlamız da bayağı iyi ilerliyor bu arada. Verimi gayet iyi. Bu arada önceki köyümüzde, yani ilk yaptığımız köyde olup da bu köyde olmayan bir iki şey daha var aslında. Eğer ki aklınıza geldiyse size 1-2 saniye ayırıyorum. Yoruma yazın. Eğer ki gelmediyse söylüyorum. Evet, Nether portalı ve bambu tarlası. Burada bambu tarlası yapmak yerine direkt bambu farmı yapacağız. Bambu için çok daha etkili olacağını düşünüyorum. Çünkü bambu şeker kamışına göre çok daha hızlı büyüyor. Madeni inmeden önce madenin girişine bir tasarım yapmak istiyorum. Onu da şöyle sizinle birlikte yapalım. Yuvarlak oyuk şeklinde bir giriş olacak. Tahtadan kolonlarla tutuluyormuş gibi bir görüntü vermek istiyorum. İçerisinden hem madeni iniş olacak hem de bu katmana çıkış olacak. Bu katmana neden çıkıyoruz? İleride buraya bir şeyler yapabiliriz. Belki ahırımızı buraya yaparız. Belki oraya yaparız. Ahır olmasa bile buraya başka şeyler yapmamız şart arkadaşlar. Çünkü çok uygun bir zemin. Burayı birazcık toparladık mı buraya da farklı mimariler, farklı yapılar yapabiliriz. Aslında bu seride çok fazla köy tarzı evler yapmak istemiyorum. Daha çok modern evler yapmak istiyorum. Hatta serinin başında da söylemiştim sanırım. Fakat şu an gelişimimiz buna elverişli değil. Daha fazla geliştiğimiz takdirde modern evler de ortaya çıkartacağız. Hatta full modern evlerin olduğu bir şehir inşa etmek isterim bu seride. Bu arada videolara verdiğiniz ilgi ve alakadan dolayı da teşekkür ediyorum. Diğer kanallara göre gelişimimiz bir tık daha önde diyebilirim. <laughs> Fakat bu maden girişi hiç hoş olmadı. Aklımdaki şeyle uzaktan yakından alakası yok şu an. En son attığım short videosunda da göstermiştim taş yontma makinesinin ne işe yaradığını. Eğer iyi bir Minecraft deneyimi istiyorsanız arkadaşlar, Minecraft'ın size sunduğu tüm özellikleri kullanmalısınız. Taş yontma makinesi de bu özelliklerden birisi. Elinizde bulunan kırık taşları boşa harcamanıza gerek yok çalışma masasıyla merdivene veyahut da basamağa dönüştürürken, hatta duvara dönüştürürken. Taş kesin Taş kesicisi sayesinde israf olmadan istediğiniz şeyleri üretebiliyorsunuz. Bu da aklınızda bulunsun. Minecraft oynarken sık sık kullanırsınız. Maden girişine biraz daha istediğim görüntüyü vermeye başladım. Fakat hala olmadı. Tam olarak bu şekilde değil. Şimdilik bir uyuyalım. Girişte kolonları meşe kütüğü ile yapacağım. Çünkü ladin kütük çok farklı bir temada olduğu için, çok farklı bir renkte olduğu için köyümüze yakışmayabilir. 3 blok genişliğinde bir giriş olması çok daha iyi duracaktır. Şu şekilde gözüküyor. Yani burada olan göle de bir şeyler yapacağız bu arada. Etrafı çevrilebilir veya üstüne bir şeyler yapılabilir. Buraya herhangi bir hayvan da getirebiliriz. Veyahut da balık, akselot mesela besleyebiliriz. Akselot diye mi söyleniyor bilmiyorum ama ismi sanırsam öyleydi. Madenin girişi şöyle bir görünüme sahip oldu. Farklı taşlar da kullandım. Andezit veyahut da düz taş. Girintili çıkıntılı yerler her zaman çok daha iyi durduğu için buraya da girintili çıkıntılı bir zemin yapmak isterdim. Fakat çok fazla ince ayrıntı vermek istemiyorum. Sonuçta şu anda yapmamız gereken daha mühim şeyler var. Bu bölümde dediğim gibi sizinle birlikte madene ineceğiz. En iyisi sağdan doğru bir çıkış yapmam olacaktır. Arkadaşlar yapı yaparken çok fazla konuşmuyorum. Full focus böyle yapıya odaklanıyorum. Nasıl bir şey yapabilirim, nasıl değiştirebilirim, nasıl güzelleştirebilirim, sürekli bir şeyler düşünüyorum. Sanırım bu durum sizin hoşunuza gitmiyor. Bunu düzeltmeye çalışacağım. Belki farklı yöntemler denerim. Yapıyı yaparken ayrı bir ses dosyası olarak kendimi izlerken konuşup yapıyı yaptığım kısmın arkasına videoda ses olarak ekleyebilirim. Köpek geldi resmen beni sahiplen diye yalvarıyor. Gel o zaman, eğer sandıklarımızın birinde kemik varsa seni sahipleneyim. Ama takip etmedim mi? Neyse, yine de seni sahipleneceğim. Evet, 5 tane kemiğimiz varmış. Bunlarla umarım eğitilir. Çünkü 5 tane kemiğimin boşa gitmesini istemiyorum. Sanırım boşa gidecek ama yine de şansımı deneyeceğim. 1, 2. Aa, çok kolay oldu bu. 2 tane de eğitiliyormuş ya, süper. Gel bakayım. Süper ya, artık köpeğimiz var. Arkadaşlar bu arada köpeğimize de isim koyabilirsiniz. Evet, gayet iyi oldu. Şöyle tam istediğim görüntüyü verebildim. Buradan üst zemine çıkıyoruz. Tekrar iniyoruz. Ve bu kısımdan da madene iniyoruz. Şimdi maden yolumuzu açalım. Elimizdekileri bırakıp hemen madene inebiliriz.
Büyük ihtimal yemeğimiz yetmeyecektir. O yüzden birazcık daha ekmek yapıyorum. Aslında ben çok yavaş ilerliyorum. Bir videoyu çekmem 2 saat sürüyor ve sadece yapı çıkartıyorum ortaya. O da size güzel şeyler sunmak için. Ama bu şekilde yapmak çok daha hoşuma gidiyor. Sonrasında hem kendime hem size çok güzel görüntüler gösterebiliyorum. Birazcık daha tahta almam benim için iyi olacaktır. Aşağıda gerekebiliyor. Ve biraz da demir alalım. Ve artık madenimize inebiliriz. Köpeğim burada kalsın. İlk günden ölmesini istemem. Şu şekilde iniyorum fakat direkt indiğim yerde creeper var. O yüzden önce meşale değil kalkan alacağım elime. Ve okçu da bize direkt vuracaktır büyük ihtimal. Şöyle devam edelim. Evet. Nereden geldiğimizi biliyorum bu arada. Koordinatlarını aldım. Fakat çok fazla yaratık var. Ve amatist bulduk arkadaşlar. Amatist yeri. Şöyle ekmeğimizi yiyelim. Arkadaşlar burada sanırım öleceğim çünkü çok fazla vuruyorlar. Güç 1 büyülü yayı var mesela. Arkadaşlar bizde bile güç 1 büyülü yay yoktu bu zamana kadar. Neyse ki hızlı koşarken isabet ettiremiyorlar ama ettirirse direkt ölürüm. Evet, diamond bulduk. Fakat şu an alamıyorum. Buraları birazcık daha aydınlatmam lazım. Çok fazla vuruyorlar. Sanırım sıkışacağım. Arkadaşlar öldüm. Ya imkansız yani. Her neyse. Gittiğim yolu takip ederek hızlıca eşyalarımı bulabilirim. Fakat onların hepsini öldürmem imkansızdı. Bu sefer köpücük de bizimle gelsin çünkü çok zor. Hem ikinci günde oldu, gel benimle. Şöyle hızlıca ilerleyelim fakat yolu tam şu an Oha! Ne yaptın sen öyle? Uçtuk lan. Yolu şu an hatırlayamıyorum. <laughs> Köpek ölecek. Hayır. Köpeğimiz yanımıza gelir umarım. Umarım orada kalmaz. Hayır. Direkt yukarı ışından, seni bir daha getirmeyeceğim aşağıya.
Arkadaşlar geldi. Oh, çok şükür geldi arkadaşlar. Çok mutlu oldum şu an ya. Seni bir daha götürmeyeceğim, gel. Senin için çok çok tehlikeli yani. Sen yapamazsın. Hem üzerimizde o kadar zırh da yok. Kendimi koruyamıyorum. Seni nasıl koruyacağım? Senden de beni korumanı bekleyemem. Evet, yolumuzu bulduk. Şuradan dümdüz ilerlersek eğer meşalelerin olduğu yerden. Ama oradaki zombinin giydiğine eminim. Lan uğraşsak giysin diye giymez ha. Ama böyle şeyler olunca direkt giyiyorlar ama giymemiş. Günahını aldık garibanın ya. Seni şöyle öldüreceğim. Az önce ölmemi sağladın. Evet, devam edebiliriz araştırmaya. Az önce aydınlattığımız için buralarda yaratık doğmamış çok fazla. Bu da kendi kendine öldü. İpini de alalım. Oradaki diamondları da alacağım bu arada. Onları unutmadım. Paylaştığım bir short videosunda, yani en son paylaştığım short videosunda kritik hasar vurmak için zıplamanız gerektiğini söyledim. Fakat zıplayıp aşağıya düşerken kritik hasar vuruyormuşsunuz. Vurursanız, yani aşağıya düşerken vurursanız kritik hasar vuruyormuşsunuz. Ben bunu bilmiyordum. Yalan söylemeyeceğim. O yüzden biraz kötü oldu. Yanlış bilgi vermiş gibi olduk. Ama sorun değil. Yoruma yazmışlar. Onu zaten başa tuttururum. Evet, diamondlarımızı alabiliriz. En son burada bulduğum diamond'da 7 tane daha çıkmıştı arkasından. Ama bu sefer çıkmadı maalesef. Demirleri almayacağım. Bakırları almayacağım. Bakır ile yapılabilen tüm şeyleri öğrenip <laughs> arkadaşlar yine diamond bulduk. Tüm şeyleri öğrenip bir videoyu çekmek istiyorum. Çünkü ben de bilmiyorum. Benim için de iyi olacaktır. Şöyle o zaman aşağıya atlıyorum. Keşke atlamasaydım. Suya denk getiririm sandım fakat getiremedik. Şöyle gelme. Bir dakika. Tamam. Arkadaşlar yine diamond bulduk. Orada da diamond var. Gözümden de hiçbiri kaçmıyor ha. Şöyle koyalım aydınlatmalarımızı. Önce onu alalım çünkü bu taraf Allah daha temiz gözüküyor. Arkadaşlar 2, 4, 5 tane. Bunun arkasından da çıkarsa eğer 1, 2, 3, 4. Hadi bunun altından çıksın. 5 ve başka da yok sanırım. Yine de yeterliydi. İnşallah diamondları sağ salim eve götürebiliriz.
O ne öyle?
O ne öyle?
Bunu diamond sandım az önce. Şöyle oradaki diamond'ı kaybetmeden şuraya hafiften bir göz atalım. Meşalemiz büyük ihtimal bitecektir. O yüzden kömürü de toplayacağım. Buradan da 2 tane diamond aldık. Temizinden. Hop. Bir dakika, bir dakika. Seninle savaşacağım. Şöyle önce bir ekmeğimi yiyip bu enerjimi almam lazım. Gelme. Sonrasında kalkanımı alayım. Oğlum neredesin? Oha. İskelet bize fake attı. Kalkan elimizde çok büyük duruyor. Ekranın yarısını kapladı neredeyse. Bunun için bir texture pack şart bu arada. Ve tekrardan diamond bulduk arkadaşlar. Şu an kayıtta olmasaydım ve kontrol ediyorum. Kayıttaymışım çok şükür. Şunu kırıp hemen yoluma devam etmek istiyorum. Arkada bir sürü yaratık var. Şu şekilde. Evet, bayağı açık bir alan yine bulduk. Arkamdan da 20 tane örümcek geliyor. Şuradan düşmeyelim. Diamond. Bir diamond daha arkadaşlar. Şöyle bunu da ortaya koyup etrafında gel bakayım. Oha. Oha. Oha, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hayır. Ya iskeletler çok sıkıntı ya. Gerçekten bayağı güçlüler. Oo, çok sıkıntı. Oğlum teke tek gelin lan yiyorsa. Abi hep çoğalıyorlar ki. Böyle olmaz ki ama. Gel. Gel yakınıma. Haha, ne oldu? Oğlum sen de öl artık. Adam olacaksınız böyle. Artık rahat rahat diamondlarımızı alabiliriz arkadaşlar. Diamond'dan direkt lavada düşmek istemem. Bu sefer neyse ki 4 tane verdi. 5 tane verdi. Aynen 4, 5, 6 sanırım. Kaç tane? Ya öyle bir şey işte, hesaplayamadım şu an. Her neyse.
Yolumuza devam edelim. İnşallah geldiğimiz yeri unutmayız. Arkadaşlar ne olursa olsun geldiğiniz yeri unutmayın. Bu kimin sözüydü? Bu birinin sözüydü biliyorum ama şu an tam hatırlayamadım. Her neyse.
2000 yıl sonra.
Ya kardeşim sal ya. Sen şöyle aşağıya yuvarlan bakayım. Az kalsın düşüyorduk. Fakat şu an tamamen saçmaladık arkadaşlar. Kesinlikle doğru yerlere doğru gitmiyoruz. Oha. Hayır. Kalkanım da kırıldı. Hayır. Hayır. Yapma bana bunu ya. Ya gerçekten çok sinir bozucusun ya. Kim bilir nerede arkadaşlar burası şimdi. Of. Evimizin yolunu bulamadık. Ve evimizin yolunu ararken öldük. Klasik Minecraft. Yani yaşanılabilecek anlardan bir tanesi. Hayır, hayır. 1,5 kalbim var. 1,5 kalbim var. Aa, delireceğim. Yanıma biraz ekmek alayım. Arkadaşlar videonun bu dakikalarından sonra defalarca kez ölüyorum ve ne yazık ki hiçbir eşyamı kurtaramadım. Tam 23 elmasımızı kaybettik. Her neyse. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve hala kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bu arada Discord sunucumuzu da açtık. Açıklamadaki linkten Discord sunucumuza da katılabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
乾いた心で駆け抜ける。ごめんね、何もできなくて。痛みを分かち合うことさえ。あなたは。